Devletin parası çok mu? Adnan abi çok iyi bir diş hekimi. Çok sayıdaki hastasına hizmet verebilmek için durmadan çalışıyor. Zaman zaman çok çalışmaktan yakınıyor. Ama hastalarının çok olması da aslında Adnan abiye iyi para kazandırıyor. Adnan abi kazandığı paralarla ihtiyaçlarını karşılarken bir bölümünü de devlete veriyor. Düzenli olarak belirli bir parayı severek ve isteyerek götürüp devlet için bankaya yatırıyor. İşte devletin para kaynaklarından bir tanesi. Hatta en önemlisi. Adnan abi ve onun gibi çalışan insanların kazançlarının bir kısmını devlete vermeleri sayesinde devlet de vatandaşlarının temel ihtiyaçlarını karşılıyor. Bunun adına vergi deniyor. Devlet bu paralarla hastaların ücretsizce tedavi edilebileceği hastaneler yapıyor. Orada görevlendirdiği doktorların, hemşirelerin maaşlarını ödüyor. Yollar, köprüler yapıyor. Daha birçok temel ihtiyacımızı karşılamak için bu paraları bizim adımıza harcıyor. Bu nedenle herkesin vergisini düzenli olarak ödemesi büyük önem taşıyor. Metin hak yeri. Kim haklı, kim haksız?